Evet, şimdi e, yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklaması çok yerinde ve çok doğru. Şimdi e, Cumhurbaşkanı bir yerde Alevi açılımı yapıyor. Alevi e, daire başkanlığı koy, kuruyor. Cemevlerini ziyaret ediyor. Öbür tarafta da diyor ki ya işte biliyor musunuz? Müslüman mı değil mi? Ya bu neyin nesi kardeşim? Hani nerede bu samimiyet? Şimdi Kılıçdaroğlu da ona prim bırakmadı. Niye biliyor musunuz? Yarın meydanlarda çıkıp diyecek ki böyle işte e, cahil insanlara, dindar insanlara siz biliyor musunuz? Bu adam nereden gelmiş? Müslüman mı değil mi? İşte seccadeye bastı bak. Niye bastı? Çünkü Müslüman değil diye siyasi malzeme yapacaktı. Kılıçdaroğlu ona prim vermemek kaydıyla zaten yıllardan beri hep söylüyor. Beni soruyorsan işte dedem Seyit Mahmut Hayrani Akşehir'de yatıyor diye söylüyor. Bu sefer de özellikle gençlere hitap etti. Gençlerin bilmesi için dedi ki ben bir Aleviyim. Hak Muhammed Ali yolundan geçiyorum. Ben kul hakkı yemem, insan ayrımı yapmam, Beytullah'a el uzatmam dedi. Nedir? Kendi kimliğini, varlığını tescilledi. Ve prim bırakmadı ona. Ve bunu da milyonlarca insan izlemiş. Milyonlarca. Yani e, yerinde bir açıklama çok da iyi oldu. E, yoksa bunu böyle alanlarda, meydanlarda siyasi malzeme olarak kullandı. Yani adam Kur'an-ı Kerim eline aldı, salladı ya. Ya bu Müslümanlıkla, İslamiyet'le bunun alakası yok. Bu sadece dini siyasete alet etmek. Ama Sayın Kılıçdaroğlu ona o primi vermedi. Hiçbir zaman da böyle inancını, kimliğini ön plana çıkarmadı. Şu soruyu sormak lazım. Kılıçdaroğlu açıkladı. Sen de açıkla. Kim, nereden geldin, hangi mezheptesin bakalım açıkla, bir de seni görelim.